Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, P U B G bir videosu çekiyoruz. Yanımda Utku var.
Merhaba.
Utku'nun kanalının ismini de söyleyeyim. Utku Çevirgen. E, onun da kanalı güzel. <laughs>
Hadi başlat artık.
Tamam hadi girelim biz maça. <clears throat> Sesim gitti.
Hala başlamadım.
Evet, eşleşiyoruz hala.
Oyun başlayana kadar ben de şuradan bir, bir şeyler alayım.
Ne? Ben de şu hediyemi alayım.
Aha. Kutu açıyorum.
<laughs>
Eee! Son anda gittim.
Allah.
Son anda kapandı.
İşte söylediğim gibi Utku'nun kanalının ismi Utku Çevirgen. Ona da abone olabilirsiniz.
Eee, son anda kapandı.
Onun da çok güzel P U B G videoları, Brawl Stars videoları, sonra U C alma videoları falan. Cidden hepsi oluyor. Ben de denedim.
Niye kart videosu yok?
<laughs> Cardinals da var. Sonra böyle kendisi yaptığı böyle ee, videoları da var.
Gel bir gel gel. Gel.
Ne oldu?
Gel gel. Orada mı burada mı yoksa şöyle şurada mı?
Allah'ım yarabbim. Nereye atlıyoruz? Mid City'ye atlıyoruz hadi. Ee, bol çatışmalı bir video olacak. Bol çatışmalı ve aksiyonlu olacaktır.
Neredesin hadi gel tekrar dans. Bir oradan bir buradan bir oradan bir buradan. Bir de şöyle yukarıdan.
Bu arada ben öyle çok çok iyi oynayan bir oyuncu değilim.
Şu enerjiyi de içeyim.
Ben oyunu o kadar iyi oynamıyorum söyleyeyim. Yani benim benim
Olsun. Kazanacağız. Elbette.
lan kendi kıyafetimi alayım. Hmm. Ha, Misti'den atlıyoruz. Misti'den sen atlayacaksın ha. Sen de şu anda uçak. Ama benim R P'm çok ezik.
Uçak bende.
<laughs> Hayır. Ya hayır, atlama şeytan işte.
Tamam.
Anlasana sen ya. Atla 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 atla. Atlasana hadi atla lan. Atla atla artık atla.
Gökten adam yağıyor.
Ben bakıyorum etrafımıza inen adam var mı?
Bu sabah isteğini atladım. Bir tane evden birinci oldum da.
Orta eve, orta eve.
Ortada çok adam var. Şu an eve gidelim.
Tamam sonra ama orta eve de baskın yapacağız ha.
Tam da hemen değil. Şu orta, birazcık şu evde duralım.
Tamam. Yalnız loot olmazsa ne yapacağız? Artık başka eve gitmek zorundayız. Eve giremiyorum, yüklenmedi. Bak görüntüye bak. Heh, hele şükür girelim.
Bu sabah P U B G oynarken gökten adam yağdığını fark ettim. Tam da o sırada bir şarkı uydurdum. Adam yağıyor.
Oo, M dört yüz on altı.
Bende de var. Bende S D'de var.
Ne?
S D'de var bende.
Ben üçüncü kata çıkıyorum.
Allah başladı çatışma.
Okey makey bir şeyler yok mu ya? Çatışmalar başladı.
A K M A K yok mu diyorum ya.
Kar doksan sekizim de var. Kar doksan sekiz buldum.
Eee bende yok.
Vereyim mi?
Gerek yok.
Değiştiririz istersen, benim için sıkıntı olmaz yani.
Tamam değişir de şimdi değil.
Sende başka ne silah var değiştirebileceğin?
Ellere.
Hı. Dur bir dakika. Şuraya gelelim.
Gördüm adamı.
Nerede, işaret atsana.
Ya kaçtı. Yan binada adam var.
Yan binada mı bakıyorum. Aha burada. Abi bir şey söyleyeceğim. Rush'a mı çıksak ama yok, dur dur dur. Dikkatli oynamamız lazım. Aha Utku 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 dur, dikkat et.
Koş koş yetiş yetiş.
Neredesin?
Burada evdeyim.
Üst katta mısın? İkinci katta mısın? Üçüncü katta mısın?
İkinci kat.
İkinci kat, tamam. Geldim.
Tamamdır, adamlar çıktı. Sakın ölme.
Oğlum çok fena bir çatışma çıkıyor. Var. Çıkıyor yalnız ha.
Adam sıktı bana çok fena yine. Hemen binaya geri dönelim.
Tamam hadi bir iki üç ben çıkıyorum evden. Allah yanlışlıkla sıktım ya. Mermim yok zaten. Bir şey söyleyeceğim.
Adam var o yan evde. Ama baygın.
Ya onun arkadaşı da varsa?
Onun arkadaşım benim bitirdim.
Tamamdır. Bitirdim ben direkt adamı.
Adamda da hiçbir şey yokmuş.
Adam, adamı sen baydın, ben de bitirdim. Adam bir tane bile bir şey yok be. Çok fena ateş ediyorlar. Bir dakika öleceğim onun yüzünden.
Gel binaya geri dönelim.
Tamam. Orta binaya baskın mı yapsak artık? Of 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 of.
Şimdi olmaz.
Şuraya yatıyorum. Kit basacağım çünkü.
Benim geçmeme izin verecek misin diyecektim de geçtim.
Abi canımı gördün mü?
Gördüm. Görüyorum da.
Çok çatışmalı bir maç olacağını söyledim. Ben öyle çok kill alamıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Tamam. Aa, mobilyeni taşıdık, Allah Allah.
Utku.
Allah adam vektörle baydı. Bekle bekle.
Alt kata gel.
Gel hemen buraya kurtar. Hemen buraya gel kurtar.
Geliyorum geliyorum. Camın önünde değilsin değil mi? Kitin var mı?
Sağlık çantasına kadar.
Tamam. Adam rush, rush yapmasın, dikkat edelim. Tamamdır, ben seni koruyacağım, sen kitini bas.
El bomba var mı?
Ne?
El bomba.
Hem de iki tane.
Oha. Hemen ver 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 ver.
Al, sisim de var.
Sis bende var dört tane.
Ama sis bombasını ben alıyorum geri.
Adam olduğu yere attım ama adama bir şey olmaz çünkü adam kaçtı. Anlar çünkü. Neyse ben buradan bakıyorum.
Uf, mermim falan hiçbir şeyim yok benim.
Şu adam oraya gitmiş de hangi mermi kullanıyorsun?
Mermim yok, mermim. beş elli altı.
Kaç mermi var toplamda? otuz kırk üç gene varmış.
İşte. Ya, abi ben şey yapacağım ya. Kar doksan sekizde bir şey yapamam ben.
Bak adam çatıda.
Gel sana kar doksan sekiz atıyorum ben.
Bekle.
Kar doksan sekiz yeri Allah'ım.
Allah.
Gel.
Gitme gitme gel. Aga be.
Abi seni bitirdi ya direkt.
Al iki mermileri.
Oo, bu ne? Sesi de alayım. Dikey tutamı alalım.
Tamam gene artı iki aldım.
Çıktın mı?
Seni seyrediyorum şu an.
Hı? Ulan var lan. Hmm, bir şey yok mu ya? Benim şu adamla çatışmam lazım yalnız ha. Seni öldürdü değil mi?
Hı hı.
Ne, ne taraftaydı tam adam? Şu orta, orta binanın çatısında mıydı? Ha gördüm gördüm. Şuralarda bir yerde mi? Var, ben gördüm şu evin çatısında aynen. Ama direkt adam yer değiştirmiş ya. on ikinci olduk bence, iyi.
Bence de.
O ben ne kadar düştüm bugün sabah var ya. Bugün sabah ilk onlara girdim falan.
Utku da bir şeyler değil. <laughs>
Bu daha mı güzel?
Abi Utku'nun şey giydiklerine bak. Hmm.
Gözlük de taksam. Bak.
Hadi gel gel.
Ayının, ay kurtun ağzında kuş.
Dırırı. Dırırı. Ben bugünkü günlük görevlerimin hepsini tamamladım yine. Abi gel hadi başlayalım. Erangel mi oynasak bir kere de? Ya da Şanok falan. Şanok, Vikendi, Miramar.
Yok ya.
Ay, hadi hazır ver artık.
Bu sefer birincilik alır mıyız?
Bence bu sefer biz birinciyiz. Ya hayır yani.
Bence bu sefer yirmi dördüncüyüz.
Neden?
Bilmem.
Bak görürsün yirmi dörtten daha sonra olacağımıza iddia var mı sen? Bak bugün gel. Varsın.
Birinci olacağız.
Bak yirmi dördün daha daha da düşüğünden alacağız. Yani öyle yirmi dört.
İlk ona gireceğiz.
Aynen ilk ona gireceğiz. İlk ona gireceğiz abi. Bu kadar bitti ya. Yine Misty değil mi? Misty çok güzel. Ama bak abi adamlarla öyle çok çatışmaya gireceğiz. Çatışmaya gireceğiz. Eğer adamları öldüremeyeceksek oradan tüyeceğiz. Tamam mı? <laughs> Yapacak bir şey yok. Taktik bu. Aslında şöyle de bak. Birinci taktiğimiz o. İkinci taktiğimiz taktik maktik yok. Bam bam bam. <laughs> Hangisi? Bir mi iki mi?
üç.
Üç yok ki. Hadi Misty'ne atlayacağım. Ama bu ne oğlum ya?
Orta çok küçük ama ya.
Ne?
Orta. Bak. Buraya kadar bile iki oluyor.
Başında değiliz ki bak oğlum böyle. Aynen bu arada çok küçük ama Erencil falan çok büyük ya.
Bence çok büyük. Miramar'da. Sana sana o kadar büyük değil de bak yine aynı binaya geldik.
Ama abi ben şu yandaki eve giriyorum. Aa gidiyorum. Aa. Abi olanları videoda izlersin. Ne biçim bir şey oldu göreceksin. Olanları videoda izle. S K S'yi aldık vallahi.
Gördüm zaten senin ekranı. dört x bana al bir tane, sağ bir tane diyecektim de.
Tamam tamam bıraktım. Burada iki, iki x falan, iki tane şey falan var. Abi benim taramam yok yalnız ha. Şu kata çıkıp hemen bir taramalı bulmam lazım. Taramalı bulursan sal bana bir tane ha.
Şu A K'yi Mermisi de var orada. O arkaya al.
Bir tane var, bir tane. Aha bayıldım. Abi bitirdi beni direkt. Adam yanımıza kadar gelmiş.
Ben de seni bitiririm düşman.
M dört yüz on altı vardı benim odada. Şimdi. Oha. Üç tane ayak sesi var. Aha geldi geldi geldi. Bomba attı. Ha sismiş. <laughs>
Bunlar mermi mi dayanır?
M dört yüz on altı vardı benim öldüğüm odada.
Bunların amacı ne?
Seni vurmak.
Ay dört kişi aynı binada niye geziniyorlar? Ay üç kişi. Dördüncüsü öldü zaten.
Senin o burada olduğunu biliyorlar çünkü. Aha geldi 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 arkan. Arkadaşların yanına gidiyorum. Bak benim öldüğüm odada M dört yüz on altı var diyorum. M on altı.
Tamam bekle. Şu binada da adam var.
Evet. M dört yüz on altı niye almıyorsun? Adamlar buraya da ya. Arkanda oda.
Sıkmıyor, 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 dönmüyor ya.
Ben sana ama dedim.
Neyse eksi dokuz olmuşum. Yuh amına.
Eksi on iki, eksi on iki.
Neyse ben leşten dolayı bu kadar yüksek almadım.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim zaten. <laughs> Çok kötü oynuyorum ya.
Oynuyorum değil, oynuyoruz.
Abi sen yine daha iyi oynuyorsun. Neyse arkadaşlar hadi bir videonun daha sonuna gelelim. Utku Çevirgen kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da tüm videolarına like atın. Şimdi Utku Çevirgen kanalından da bir video gelecek. O da P U B G videosu olacak. Neyse o zaman bay bay.